Yaptığınız işte harikasınız. Belki muhteşem bir pazarlama uzmanı, bir finans gurusu ya da bir yazılımcısınız ve kendi işinizi kurmaya karar veriyorsunuz. Kulağa harika geliyor ilk başta. Kendi kendinizin patronu olacak, kendi saatlerinizi belirleyecek ve istediğinizi yapacaksınız. Ancak kısa süre sonra 14 saatlik iş günlerinde boğulduğunuzu, müşteri bulmakta zorlandığınızı ve finansallarınızın da iyi gitmediğini fark edersiniz. Bir patrondan kaçtığınızı sanıyordunuz ama bunun yerine kendinizi çok daha zorlu bir işe hapsettiniz. Peki bu durumda ne yapacağız? Bugünkü kitap bununla ilgili ve bu azim ya da beceri eksikliğiyle ilgili değil. Teknik bir beceride iyi olmanın bu beceriye dayalı bir iş kurduğunuzda size başarı getirecek olduğunu düşünmekle ilgili. Bu tehlikeli bir varsayım. Bu iş sahibi olma girişiminde bulunan muhasebeciler, avukatlar ve tasarımcılar gibi yetenekli profesyoneller için oldukça yaygın bir tuzak. Evet, işlerinde mükemmeldirler ama bir işletmeyi yönetmekle işi çok iyi bilmek arasında çok büyük bir fark var. Çoğu kişi maalesef tamamen bu ikisinin farklı olduğunu unutuyor. Peki çözüm nedir? Bu sizin sürekli katılımınıza ihtiyaç duymayan bir iş kurmakla ilgili aslında. Siz olmadan da çalışabilecek bir iş. Teknik beceriler sadece ilk adım, ancak size başarıyı getirecek olan şey başkalarının sizden bağımsız olarak işletebileceği, takip edebileceği otomatik sistemler ve adım adım süreçler oluşturmak. Bugün girişimcilik dünyasının devrimsel kitaplarından biriyle karşınızdayım. Yazarımız Michael Gerber, Inc. Magazine tarafından dünyanın bir numaralı küçük işletme gurusu olarak tanınıyor. Bir danışmanlık şirketi var ve bugüne dek yüz binlerce girişimciye şirketlerini nasıl organize edeceklerini ve nasıl yöneteceklerini öğretmiş durumdalar. Bugün ister kendi işinize yapmayı hayal edin, ister hali hazırda bir iş kurmuş olun, bu kitabı okumanızı canı gönülden tavsiye ediyorum. Bence hem hayatınıza hem işinize baktığınız yeri oldukça değiştirebilir. Bu arada altını çizmek isterim. Size bir iş planı yapmayı anlatmayacağım. İş planı yapmakla ilgili ayrı bir kitap var aklımda. Ona daha sonra geleceğiz. Bugün daha önemli bir şeyden, işletmenize bakış açınızı değiştirmekten bahsetmek istiyorum. Ne güzel ki kitabın Türkçe çevirisi de var. Aura Yayınları tarafından Girişimcilik Tutkusu ismiyle dilimize kazandırılmış. Kendilerine buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum ve yine üzülerek söylüyorum ki bence kitap canım ülkemde hak ettiği değeri görebilmiş değil. Pek çok iyi kitap gibi. Umarım bugün ben de yayılmasına bir nebze de olsa katkıda bulunmuş olurum. Başlamadan eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben Pınar Özkent.
Beyaz yakalıktan girişimciliğe evrilmiş bir kariyer yolculuğum var. Uzun yıllardır kariyer mentoru olarak çalışarak kariyerinde benzer bir dönüşüm yaşamak isteyen kişilere destek oluyorum. Kanalımda kişisel ve profesyonel gelişiminize katkı sağlayacak ipuçları ve kitap özetleri paylaşıyorum. Yeniden aramıza hoş geldiniz. Hadi şimdi gelin milyonlarca işletmenin batmasının arkasındaki gerçek nedenlerle başlayalım. Birinci bölüm. Neden milyonlarca küçük işletme başarısız oluyor? Amerika'da her yıl 1 milyon küçük işletme kurulduğunu, ancak bunların %40'ının ilk yıl, %80'inin ise ilk 5 yıl içinde başarısız olduğunu söylüyor araştırmalar. Pek çok sağlam hayallerle belki de enine boyuna plan yapıldığı varsayılan 800 bin küçük işletme 5. yılını göremeden yok oluyor. Yazara göre bu başarısızlıkların çoğu bazı girişimcilik efsanelerinden kaynaklanıyor. Yolunda gitmeyen işlerin çoğunluğunun nedeni iş dünyasında genele yayılmış hatalı bir bakış açısıyla ilgili diyor. O hatalı yaklaşım da şu: İyi bir iş fikriniz varsa ve gerekli donanıma da sahipseniz başarılı olursunuz. Bu yanlış diyor yazarımız. Şöyle açıklayayım. İnsanlar genelde kendi işlerini kurarlar. Çünkü bir finans uzmanı, kuaför ya da bilgisayar programcısı gibi belirli bir alandaki işlerinde oldukça başarılıdırlar. Sonra bir gün yazarımızın tabiriyle girişimcilik nöbetleri başlar. Artık başkaları için çalışmak istemediklerini fark ederler. Kendi zamanlarını yönetmek, kendi kendilerinin patronu olmak isterler. Diyelim ki barista olarak çalışıyorsunuz. Barista dediğimiz bu kahve mağazalarında kasada duran ve size kahve hazırlayıp sunan gençler, dostlar. Kahve kavurma, demleme ve farklı kahveler yapma sanatında ustalaştınız ve bir kafeyi nasıl işleteceğinize dair de artık pek çok fikriniz var. Yani artık kendi kafenizi açmanız gerektiğini düşünmeye başladınız diyelim. Ancak teknik uzmanlığa ya da işin detaylarına ve yenilikçi fikirlere sahip olduğunuzu düşünerek bir işe başlarsanız zaten yanlış bir noktadan başlıyorsunuz demektir ve işiniz de muhtemelen başarısız olacaktır. Hatalı bir varsayımda bulunmuş olabilirsiniz. İşin detaylarını bilmeniz, bir işi nasıl yürütebileceğinizi bilmeniz anlamına gelmiyor. Aslında teknik detaylar ve uzmanlıkla bir işi yürütmek için gereken yetkinlikler birbirinden oldukça farklı. Barista örneğinden devam edersem, baristamız kendi kafesini açıyor ve kısa süre sonra müthiş kahveyi yapabilmenin becerisinin işini başarılı kılmak için yeterli olmadığını fark ediyor. Aslına bakarsanız düşünmesi gereken şeyler farklıdır. Daha fazla çalışanı nasıl işe alacağını, iş bölümünü nasıl organize edeceğini ve işini nasıl büyüteceğini belirlemesi gerekir. İşte pek çok küçük işletmenin başarısız olmasının sebepleri de bunlar aslında. Şunu aklımızda tutmamız lazım. Bir işletmenin yaşam döngüsü biz canlılara benziyor.
İlginçtir ki işletmelerde tıpkı bizim gibi bebeklik, ergenlik ve olgunluk aşamalarından geçiyor. Aramızdaki fark çoğu işletmenin ergenlik dönemini atlatamayacak olması. İlk aşama dediğim bebeklik döneminde işletme sahibi ve işletme bir. Bunlar birbirine bağlı, bebekle annenin hiç ayrılmaması gibi. Bu aşama biraz romantik. İşletme sahibi sonunda kendisinin patronu olacaktır. Kimseden izin alması gerekmeyecek, müdürün beklentilerini yönetmeye ihtiyacı kalmayacak. Kulağa harika geliyor. Bebek mutlu, anne mutlu. Bu aşamada başarılı olmak için müşteri bazınızı arttırmak, markanızı tutundurmak, daha fazla tanıtım ve üretime odaklanmak gerekir. Ancak sonunda iş tek başınıza başa çıkamayacağınız kadar çoğalır ve detaylanır. Yine baristadan devam edersek, kafede müşteriler mekanın artık eskisi kadar düzenli olmadığını fark edebilirler. Çünkü işletme sahibinin her gün temizlik yapacak vakti yoktur. Düşünmesi gereken çok şey vardır. Üstelik kahveler de gecikmeye başlamıştır. İlgilenmesi gereken o kadar çok şey vardır ki tedariği, nakliyesi, faturaları. Burada baristamız birdenbire kendisini tüm detaylarla uğraşırken bulur ve kendisine yardım etmesi için birini işe alır. İşte bu aşamada iş ergenlik evresine girer. Ergenlik dönemi de harika başlar çünkü girişimci artık her şeyi kendisi yapmak zorunda değildir. Ancak çoğu ergen işletme sahibi özgürlüğün ucunu biraz fazla kaçırır ve yetki devrederek daha büyük resme odaklanmaya çalışır. Detayları başkalarına bırakırlar ancak her şeyin düzgün yapıldığına emin olmak için düzenli ve tutarlı bir çaba harcamazlar. Yani elini operasyondan ve günlük akıştan çok hızlı çekerler. Bu noktada başka bir problem oluşmuştur. Artık müşteriler yeni çalışanın yaptığı tatsız lattelerden, o eskisine benzemeyen kahveden şikayet etmeye başlamışlardır. Ergenlik döneminin bu kısmında işletme sahibi işletmedeki her şeyi yine kendisinin kontrol etmesi gerektiğini düşünür. Hatta bunu çoğu kez yaşıyoruz. Of, işe aldım olmadı, yine her şeyi tek başıma yapmam gerekecek. Çünkü aksi takdirde girişimin başarısız olacak. Peki, şimdi bizim minik girişimcimiz ne yapabilir? Yeniden küçülebilir, çalışanlarını işten çıkarabilir ve işe boğulmak yerine konfor alanına geri dönebilir. Küçük küçük ilerler. Alternatif olarak işin kontrolden çıkmaması için daha fazla çalışan işe alabilir, onlara kahve yapma eğitimleri verir ve fakat kontrolsüz büyüdükçe kalitede kaçınılmaz bir düşüş olacağını kabul etmek zorunda kalır. Veya son olarak birazdan bahsedeceğim gibi işinin büyümek zorunda olduğunu kabul ederek ilk günden itibaren sıkı bir plan yapabilir. Bir sonraki bölümde işte bunu biraz açmak istiyorum. İkinci bölüm. İşletmenizin ayakta kalması için her şeyi baştan düşünmeniz gerekebilir. Konfor alanınızdan çıkmaya ve işinizi büyütmek için bazı kontrol noktalarından feragat etmeye hazırsınız diyelim. Peki nereden başlayacaksınız?
En başından, daha işinizi açmadan önce diyor yazarımız. Çünkü ergenlik dönemini geride bırakıp olgunluğa erişen işletmeler çoğu işletmeden daha geniş bir perspektif üzerine kurulmuştur ve yapıları da buna uygun planlanmıştır. Başarılı işletmeler geleceği düşünür, sahibinin her zaman orada olmasına bağlı olmadan yürüyecek bir iş kurmaya odaklanır. Bu şekilde ergenlik dönemini geçme zamanı geldiğinde büyümenin de üstesinden gelirler. Olgunluğa ulaşacak bir iş kurmak içinse girişimci kafasına, girişimci bakış açısına ihtiyacınız var. Bu işinizin nasıl görüneceğini, insanlara nasıl dokunacağını ve hedeflere doğru nasıl gidilebileceğini en başından itibaren planlamak demek. İşletmede hangi işleri halletmemiz lazım yerine işletme bir bütün olarak nasıl çalışacak diye sorun. Örneğin barista kafesinin gerektirdiği teknik işleri bilir. Guatemala çekirdeği kavrulacak ve latte servis edilecek. Ancak işletmesini rakiplerinden ayıracak olan şey nedir? Müşterileri nasıl çekecek? Ne tür bir müşteriye hitap etmek istiyor? Pazarlaması için hangileri doğru kanal? İnsanlar o kafeye gelmeyi neden tercih etsinler? İşte bu soruların doğru yanıtları için girişimci bir bakış açısına ihtiyaç var. Ardından bu bakış açısını uygulamak için bir girişimcilik modeline ihtiyacınız var. Girişimcilik modeli potansiyel müşterilerin ihtiyaçlarını yenilikçi bir şekilde karşılayan bir iş planı. Yani bu modelde işletmenizin pazar fırsatlarını, ideal müşterilerinizin net bir portresini, insanlara neler hissettireceğiniz, onlara nasıl ulaşıp neler sunabileceğiniz ve dağıtım kanallarınızı netleştirmiş olmanız lazım. Bu kapsamda düşünürsek baristamız girişimcilik perspektifini ve modelini düşünmek üzere kafeyi birkaç günlüğüne kapatmak zorunda kalabilir. Ne de olsa işletmesini kurtarmak için sıkı bir plana ihtiyacı var. Girişimcilik modelinde hedef kitlesini düşünürken hitap edeceği müşterilerin laktoz intoleransı olan ve evden çalışan genç profesyoneller olduğuna karar verebilir. Böylece laktozsuz süt ve çalışma kabinleri sunan civardaki ilk kafe olarak o kitlenin ihtiyaçlarını karşılamak üzere harekete geçebilir. Bu kafesi için hem fiziksel hem vizyoner bir dönüşümdür. Riskli midir? Evet, ama zaten girişimciliğin doğasında risk var. Bir girişimci olarak tüm bu yolculuk sırasında farklı güçlü yönlerimizden beslenmemiz lazım. Öyle ya, kendi işimizi yapacaksak farklı anlarda farklı şapkalara ihtiyacımız var demek. Neyse ki bu bizim doğamızda var. Biz insanlar birbiriyle mücadele eden ve birbirini tamamlayan bir dizi kişilikten oluşuyoruz. Her birimizin içinde biraz girişimci, biraz yönetici ve biraz da teknik kısımları halleden uzman bir taraf var. Bir an yeni ürün yaratan bir girişimciyiz ve belki de çok kısa bir süre sonra az önce bulduğu yeni fikri çürütmüş bir uzman. Birbirleriyle çatışan kişiliklerimiz aslında etrafa bakar ve koskoca fırsatlar barındıran bir dünya görür. Şimdi bu üç kimlik arasında Bir girişimciye bakalım. O yenilikçidir, etrafına bakar ve koskoca fırsatlar barındıran bir dünya görür. Yüksek enerjili bir hayalperest ve vizyonerdir. Başarıya gidebilecek tüm olasılıkları görür ve dikkatle geleceğe odaklanır. Bazen bu enerjisi ve fırsat kovalama güdüsü bir kaos yaratabilir. İnsanları yanına çekmeye çalışır ve işler yavaşladığında veya geri kaldığında hayal kırıklığına uğrar. Şimdi gelelim içimizdeki yöneticiye. O pragmatiktir ve düzen ister. Fırsatlardan çok çözülmesi gereken sorunlar görür. Girişimci inovatif yaklaşıp yeni şeyler yaratırken yönetici de işleri düzenli ve planlı bir şekilde sıraya koyar. Yönetici olmadan iş yürümez, zira o orkestra şefi ve son olarak teknik adam veya uzman var. İçimizdeki teknisyen iş akışını kontrol eder, süreçleri tasarlar ve işleri halletmeyi pek sever. Girişimcinin gevşekliği ve sürekli fikir değiştirme ihtiyacı onu hayal kırıklığına uğratır ve yöneticinin iş akışına karışmasından da rahatsız olur. Ancak girişimci ve yönetici ona yapılması gereken işler yarattığında o bundan keyif alır. Çünkü hayata geçiren teknisyendir. Eğer teknisyen olmasaydı işletmede hiçbir şey yapılamaz. Çünkü o üreten taraf. İçimizdeki bu üç kişilik birbiriyle tamamen zıt gibi görünse de başarılı bir iş yürütmek için her birinin güçlü yanlarını kullanmamız lazım. Bu nedenle özellikle küçük bir işletme kuracaksanız yaklaşık %10'unuzu girişimci düşünceye, %20'yi yöneticiliğe, %70'ini de uzman kafasına uyarlamanız lazım. Evet, bir şirket kurmaya karar verdiğinizde nasıl başlamanız ve işe nasıl bakmanız gerektiğini konuştuk. Karşınıza çıkacak ürkütücü olasılıkları da biliyorsunuz. Peki 800 bin başarısız işletmeden biri olmaktan nasıl kurtulursunuz? Hadi devam edelim. 3. bölüm. Küçük işletmelerin devrimi. İş dünyasını sonsuza dek değiştiren tarihi bir devrimin ortasındayız. Yazarımız buna anahtar teslim devrimi diyor. Anahtar teslim küçük işletmeler her geçen gün artıyor diye ekliyor. Bunlar başka bir deyişle aslında küçük franchise'lar. Yani kurucunun işletmesinin anahtarını herhangi birine verebileceği ve o kişinin işletmeyi başarıyla yönetebileceği şekilde inşa edilmiş işler. Bu küçük işletmeler müşteriye her satın almada öngörülebilir bir ürün sağlayan ve sahibinin varlığı olmadan da çoğaltılabilen bir model aslında. Aynı zamanda franchise'lerin başarı oranı yüksek. Küçük işletmelerin %80'i ilk 5 yıl içinde başarısız olurken franchise verilmek üzere kurulan şirketlerin %75'i başarılı oluyor. Biliyorsunuz ilk bilindik franchise'lardan biri McDonald's'tı ki orada da her işletme farklı birinin tarafından yönetilir ama hizmet aynıdır, yemek aynıdır, lezzet aynıdır. Kısacası iş modelinizi tıpkı onun gibi 5000 tane daha açılacakmış gibi kurgulayarak başlayın. Sanki bir zaman işinizi bir başkasına satacakmışsınız gibi.
Şimdi şunun altını çizmek istiyorum. Bu bir franchise zinciri kurmakla ilgili değil ya da öyle bir şey başlatmanız gerekmiyor. İşinizi birden çok kez verimli ve etkili bir şekilde çoğaltabilecek şekilde tasarlamanız anlamına geliyor. Buradaki fikir işletmenin her bileşeninin ve sürecinin titizlikle kayıt altına alındığı, belgelendiği ve standartlaştığı çoğaltılabilir bir iş modeli oluşturmak. Böylece minimum deneyime sahip olan biri bile aynı kalite ve hizmet seviyesine ulaşmak için yönergeleri takip ederek işi ayakta tutabilir. İşinizi raftaki bir ürün gibi görün. Birbirine bağlı parçaları olan bir makine gibi ve kendinize şu soruyu sorun. İşimi bensiz nasıl çalıştırabilirim? Çalışanlarımın benim sürekli müdahalem olmadan çalışmasını nasıl sağlayabilirim? İşimi 5000 kez tekrarlanacak şekilde nasıl sistematik hale getirebilirim ki 50.000. de olsa ilki kadar sorunsuz çalışsın? Şimdi işimizi bir franchise'mış gibi ele almayı kabul ettik diyelim. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Önce bir zihniyet değişikliği yapmamız lazım. İşinizin tam içinde değil, işinizin üzerinde çalışmaktan bahsediyorum. İşinizin içinde değil, işinizin üzerinde. Operasyonel, el oyalayan, katma değerinizin olmadığı görevleri standartlaştırarak devretmeniz ve sizin işinizi büyütmeye odaklanmanız lazım. Yapmanız gereken ikinci şey işinizin kopyalanacak bir modeli olan prototipini oluşturmak. Bu prototip insanlara değer katmalı ve herkes tarafından işletilebilecek kadar basit olmalı. Değer katmak derken bu herhangi bir noktada olabilir. Makul fiyatlarınızda, harika müşteri hizmetlerinizde, müşterilerinizin postayla aldığı bir hediyede gibi gibi. Örneğin baristanın kafesinin değeri ücretsiz kurabiyelerle gelen kusursuz latteleri olabilir. Daha sonra bu değeri insanlara göre değil, sistemlere bağlı olacak şekilde tasarlamamız lazım. Sistemlerinizi o kadar basit ve verimli olacak şekilde tasarlamanız gerekiyor ki herhangi bir insan onu başarıyla götürebilsin. İnsana dayalı değil, sisteme bağlı bir işletme zihniyetine geçmemiz lazım. İş başarınız uzmanları işe almanıza bağlıysa başarılı olmanız son derece zordur. Çünkü uzman bulmak zordur ve pahalıdır. Bunun yerine sistemleri en düşük niteliklere sahip birinin bile işi etkili bir şekilde yapabileceği şekilde kurmaya odaklanın. Bu gidip sokaktan herhangi birini işe alacağınız anlamına gelmiyor. Örneğin bir muhasebeciye ihtiyacınız varsa yine de muhasebe bilgisine sahip birine ihtiyacınız vardır elbet, ancak sistemi çok iyi kurduysanız, sisteminiz güçlüyse en üst düzey bir uzmana ihtiyacınız yoktur. Daha az deneyimli bir muhasebeci de işi iyi yapabilir. Yazarın sisteme bağlı bir iş kurmakla ilgili kastettiği bu. Örneğin barista kafesindeki her baristanın daha ilk günden Mükemmel latte yapmasını sağlayan kusursuz bir eğitim programı tasarlarsa kendisi bunu yapmak zorunda kalmayacak. Hatta aynı zamanda muhteşem bir kahve uzmanını işe almak zorunda da kalmayacak. Buna ek olarak işinizin prototipi her şeyi bir kılavuzda belgelemeli. Öyle ya, eğer işinizin nasıl yürüdüğünü belgelemezseniz birileri siz olmadan onu yürütemez. Bu nedenle şirketinizin nasıl yapılır kılavuzunun bir parçası olarak her süreci detaylarıyla açıklamanız lazım. Hatta baristanın kafesinde sadece latte nasıl yapılır değil, insanları sütlü kahve yapmaları için nasıl eğitirsiniz gibi kılavuzlar da işe yarar. Biliyorum bu kulağınıza gerçekten sıkıcı geliyor, kabul ediyorum. Ancak inanın çok kritik çünkü şahsen defalarca başıma geldi. Her yıl sosyal medya paylaşımlarım için bir destek almak istediğime karar veririm. Ya bir ajansla anlaşırım ya da bir freelancer dostumla. Başta heyecanla başlarım fakat bir standartım, bir yazılı çizili rehberim, yani takip edilmesi gereken kanalların listeleri veya örneğin Instagram sayfamda tercih ettiğim renkler, kullandığım karakterler vesaire her neyse bu tip standartlar elimde olmadığından insanlara işi sürekli baştan anlatmak zorunda kalıyorum. Bu da çok zamanımı alınca bunu anlatana kadar ben yaparım ya diyorum ve olay başladığı hızda sona eriyor. Tam bir teknisyenim anlayacağınız. Ve bu nedenle de iş sürekli bana bağlı kalıyor. Ben hastalandım, tatile gittim veya üretkenliğim azaldı, işim de sekteye uğruyor. Bu nedenle sistemler kurmanız çok önemli ve bu sistemlerin içinde de sizin yaptığınızı herkesin yapabilmesi için adım adım talimatlar içeren nasıl yapılır kılavuzlarına ihtiyaç var. Her görev için kontrol listelerine ihtiyaç var. Bunu illa fiziksel rehberler gibi düşünmenize gerek yok. Dijitalde bu tip kılavuzlar oluşturacağınız pek çok akıllı uygulama var ve elbette üretken yapay zeka da size bu konuda çok destek olabilir. Ve son olarak franchise vereceğiniz işletme, yani daha doğrusu öyle düşündüğümüz işletme %100 öngörülebilir bir ürün hizmet sağlamalı. İnsanlar ne tür bir ürün veya hizmet alacaklarını bilmezlerse muhtemelen düzenli müşteri olmayacaklardır. Örneğin bizim kafede müşteriler bir gün lezzetli bir kahve alırken ertesi gün bayat bir kahve almamalılar. Her aldıklarında aynı tadı korumalıyız ki hem müşteri bazımız büyüsün hem de kim görevli olursa olsun kaliteyle ilgili içimiz rahat olsun. Şimdi özeti bitirmeden değinmek istediğim bir önemli nokta daha var. Neden kendi işinizi kurmak istediğinizi iyi analiz edin. Bir iş kurmak istemenizin nedeni sadece 9-5 çalışma düzeninden kaçmaksa istifa etmeden önce kararınızı yeniden düşünün. Çünkü bir iş kurarken kafanızda olması gereken ilk şey bir kaçış planı değil, nasıl bir hayat yaşamak istediğiniz olmalı. Bir iş kurmak istiyorum. Peki bu bana nasıl bir hayat sunsun? Günün sonunda ulaşmak istediğim yer neresi? İş kurmakla ilgili en çok neyi önemsiyorum? Ne kadar kazanmak istiyorum? Ne kadar seyahat etmek istiyorum? Ne kadar özgürlük istiyorum?
Tüm bu soruları çıkış noktası olarak kendinize tek tek sorun lütfen ve bunlara dürüstçe cevaplar vermeye çalışın. Tüm bu soruları çıkış noktasında kendinize lütfen sorun ve iş planınızı buna göre kurgulamaya çalışın. Beni bu hedeflere götürmesi için işletmemi nasıl kurgulamalıyım, nasıl yönetmeliyim, ne gibi hedeflere ihtiyacım var gibi sorularla devam edebilirsiniz böylece. Hayat vizyonuma uygun bir iş kurmam lazım günün sonunda. Varsayalım yazları hiç çalışmanızı gerektirmeyecek bir iş kurmak istiyorsunuz. Bu durumda kışın ne kadar gelir elde etmeniz gerektiğini planlarsınız. Ya da yazın kimi, nasıl, ne kadar çalıştırmanız gerektiğini düşünürsünüz. İşinizde rastgele seyir halinde olmak yerine planlı adımlarla ilerlemek çok çok değerli. Ve unutmayın ki bir işletme sahibi olarak yarattığınız ürün veya hizmet sizin müşterilerinizin aldığı şey değil aslında. Bir işletme sahibi olarak yarattığınız ürün aslında işletmenin kendisi. Yani kendinizi turtayı pişiren kişi olarak düşünmek yerine işi yaratan ve sonra da turtaların yapılmasını sağlayan kişi olarak düşünün. Ben kendimle ilgili açıkçası böyle bir bilinç seviyesine gelmiş değilim ancak kitabı özetlerken yine bir kendimce gaza gelmedim değil, içimdeki susmak bilmeyen teknisyeni susturmaya çalışmam lazım. Gelmiş geçmiş en önemli girişimcilik kitaplarından biri olan E-Myth Revisited özetlerken bana eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkürler. Yorum ve beğenileriniz, YouTube katıl desteğiniz devam edebilmek için gerçekten bana da çok çok enerji veriyor. Her şey için çok teşekkür ederim. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde buluşmak üzere.